Öncelikle herkese merhabalar. Medeniyetler şehri Hatay'dan, değerli hemşerimlerimden sevgi, saygı ve selamlarını getirdim sizlere. Ben hep aslında avukat olarak konuşmacı olmuştum. Ancak bugün anons edilirken ilham veren kadınlar arasında denilince ayrı bir gurur duydum. Sayın Genel Başkanımın ve Kadın Politikaları Başkanımın söylemlerini de dinledikten sonra aslında gerçekten ne kadar doğru bir karar verdiğimi ve ne kadar doğru bir yerde olduğumu bir kez daha anladım. Bu sebeple onlara öncelikle teşekkür ediyorum. Zaten özgeçmişimden kısaca bahsedildi. Ben 15 yıldır Hatay Barosu'na bağlı olarak avukatlık yapıyorum. Aynı zamanda Hatay Barosu'nun şu anda aktif olarak Şiddetle Mücadele Komisyonu'nda görev alıyorum. Biz avukatlar hak savunucularıyız. Aslında insan hayatıyla doğrudan bağlantılı olan, onların hayatına dokunan meslekler çok zordur. Bunlardan bir tanesi de avukatlık mesleğidir. Çünkü bizler müvekkillerimizin sıkıntılarını, sorunlarını tabiri caizse omuzlarımıza alırız ve onlara somut bir faydamız olsun diye çabalarız. Elimizden gelenin en fazlasını onlara yapmaya çalışırız. Mücadelemiz hep bu yönde sürmüştür. Bir avukatın en mutlu olduğu an davayı kazandığı ve o mesleki hazzı yaşadığı andır. Ancak en çok üzüldüğü zamansa kendisinin de hukuk önünde çaresiz kaldığı andır. Maalesef son zamanlarda biz bunları çokça yaşıyoruz. Gelen müvekkillerimizin karşılaştığı zorluklar karşısında çaresiz kaldığımız zamanlar çoğu defa oluyor. İstanbul Sözleşmesi'nde bahsedildiği gibi aslında bizler şiddet mağduru kavramı üzerinde duruyoruz ve şiddet mağdurunun savunucularıyız. Bizim için kadın, erkek, çocuk ya da dini, ırkı, milliyeti bizim için hiç fark etmez. Bizim için canlı olması yeterlidir. Gelen müvekkillerimize biz hemen koruma kararlarını alabiliyoruz, evden uzaklaştırma kararlarını alabiliyoruz. İnanın bu çok kısa bir süre alıyor. Meslektaşlar da bilir, hukukla ilgilenen arkadaşlarım da bilir. Çok kısa sürede alıyoruz. Ancak uygulamada bunun bir etkisi var mı? Bence maalesef yok. Zaten televizyonlardan da bunu sıklıkla izlemeye başladık. Çünkü bizler sadece kadınlarımızı maalesef kağıt üzerinde koruyabiliyoruz. Etkin, caydırıcı bir yasal mekanizmamız, koruyucu bir mekanizmamız kesinlikle yok. Bunun hepimiz farkındayız. Bizler bas bas bağırırken etkin yasal düzenlemeler, kadın cinayetleri artık son bulsun, hiçbir can ölmesin, bir can katledilmesin diye mücadele ederken ve dört gözle beklerken tabiri caizse bundan birkaç gün önce İnsan Hakları Eylem Planı açıklandı ve kadına şiddeti önleyici bir tane bile somut adım yok.
Kadına şiddete uğrayan kadınlarımıza avukat tayini olacakmış. Bizler zaten, biz avukatlar, biz görevlendirilmesek de biz gönüllü olarak şiddete uğrayan herkesin yanındayız. Herkese elimizden geldiğince yardımcı olacağız. Bunun için yasal bir düzenlemeye gerek yok. Önemli olan koruma kararlarına uymayan, evden uzaklaştırma kararına uymayan, evin içerisinde huzursuzluk çıkaran kişilere biz ne yapabiliyoruz? Bu kararlara uymayan kişilere bizim etkin yasal düzenlemelerimiz var mı? Biz cinayetleri engelleyebilecek miyiz? Bizim için en önemlisi bu. Ben karşılaştığım birçok sorunda sadece ekonomik özgürlüğü olmayan kadınların ya da çocukların ya da erkeklerin şiddet mağduru olduğunu düşünmüyorum kesinlikle. Birebir yaşadığım ekonomik özgürlüğü olan, aslında toplum içerisinde çok güçlü olan, ayakta duran, kendini çok güzel ifade edebilen kadınlarımız bile maalesef sosyal baskı sebebiyle şiddete uğradıklarını dile getiremiyorlar. Ve belki de bu onlar için daha zor. Evde yaşadıkları durum onlar için daha zor. Boşanmaya karar verseler, ekonomik özgürlüğü olmayan kadınlarımız da boşanmaya karar verse, küçük yerlerde sosyal baskı sebebiyle genelde bu şiddet mağduru ya da işte şiddet olaylarına katlanmak durumunda kalıyorlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü gidecek ve sığınacak bir yerleri yok. Maalesef sığınma evleri çoğu ilimizde bence yer almıyor. Dolayısıyla da kadınlarımız ne yapacağını bilmiyor. Çaresiz bir şekilde bekliyorlar. Etkin yasal düzenlemelerimiz yok. Bunun en net kanıtı nedir biliyor musunuz? Bir örnek vermek istiyorum size. Bugün düşünce ve ifadesini dile getirdiği için akademisyenlerimiz, gazetecilerimiz, hukukçularımız, doktorlarımız, avukatlarımız hepsi cezaevine çok rahatlıkla girebildiler. Ancak eşinin üzerine çok yakın zamanda eşinin üzerine kaynar su dökerek öldürmeye teşebbüs edenler adli kontrolle serbest bırakılabildi. Sonrasında itiraz üzerine tutuklandı. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Bizler artık şiddeti kabul etmiyoruz. Bizler artık şiddet olayının son bulmasını istiyoruz. Toplum olarak bence bu konuda biz çok duyarlıyız ve sesimizi daha yüksek dile getirirsek kesinlikle eninde sonunda bir yasal düzenlemenin geleceğine inanıyorum ve kesinlikle buna izin vermek istemiyorum. Şiddet olayları duymak istemiyorum. Benim deva hikayeme gelince benim hiçbir şekilde siyasi bir geçmişim yok. Hiçbir şekilde siyasi parti üyeliğim olmadı. Ben de aslında birçok kadının ya da birçok müvekkilimin hakkını savunurken, onlarla hak mücadelesi yaparken maalesef 2016 ve 2018 yıllarında girmiş olduğum hakimlik sınavlarında, mülakatlarda çok yüksek puanlar almama rağmen ve hatta 5 defa kazanmama rağmen mülakatlarda elendim.
Ondan sonra yani dışarıdan seyirci kalmak aslında çok kolay. Sadece oturduğun yerden yorum yapmak çok kolay. Ben zor olanı seçtim. Ben artık elimi taşın altına koymam gerektiğini düşündüm. Çünkü hem mülakat olayları, hem haksızlık, hak edene hak ettiğini vermemek, şiddet olaylarının artması, dolayısıyla toplum gerçekten çığırından çıkmış ve kötü bir düzene doğru gidiyor. Biz avukatlar olarak bile kadınlarımızın korunmasından ve gidecek yerleri olmamasından bahsettim biraz önce. Öyle ki adliye koridorlarında ve hatta duruşma salonlarında bile kadınlarımız artık çok korkuyorlar. Adliyenin dışarısına çıkamıyorlar. Yanlarında muhakkak birilerinin olmasını istiyorlar. Ben bir kadın avukat olarak yaşadığım zorluklardan bir tanesi de eğer ben şiddet mağduru kadının avukatıysam ters ters bakışlar, haber göndererek mücadelemden vazgeçirmeye çalışmalar, hatta ve hatta bir erkek arkadaşımdan gençsin, çocukların var, bence bu davadan çekil diye tekliflerle çok karşılaştım. Maalesef ne kadar üzücü değil mi? Yani bunu bir meslektaşımın yapması ve en güvenilir ortamlar olması gereken adliyelerde dahi bizim insanlarımızı koruyamamamız kadar acı bir şey yok. O yüzden bu kadar haksızlık karşısında ben de artık elimi taşın altına koymaya karar verdim. Çocuklarım için, çocuklarıma öğrettiğim doğruların yanlış olmadığını kanıtlamak için ben de bu partideyim. Biraz önce dediler ilham kaynağı kadınlar. İnşallah çocuklarıma, gençlerimize, kadınlarımıza iyi bir ilham kaynağı olurum. Şiddetle mücadele için buradayım, bu ailenin içerisinde yer alıyorum. Hak edene hak ettiğini vermek için ben mülakat mağduru oldum ama bundan sonra mülakat mağdurlarıyla karşılaşmamak adına buradayım. Daha özgür, daha eşit, daha adil, demokratik, laik, sosyal bir hukuk devleti olmak adına Deva Partisi'nin içerisindeyim ve haksızlıklarla mücadeleme bundan sonra Deva Partisi içerisinde devam edeceğim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Heyecanımı maruz görün. Çok teşekkürler.